Kafa vuranları suya eğleniyoruz arkadaşlar. Böyle çat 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 kafa vurması lazım. <laughs> Evet, hadi bakalım git. Dedeni gönder. Babanı gönder. Daha büyük bir bu balık gönder. Evet.
Hı.
Niye biz öyle ayıp etti ya?
Hı?
Cüneyt'in kardeşi mi?
Abi bizi hiç, yani ben zaten şahsen tanımıyordum. Adam da tanımadı. Dedi ki yabancılar gidin direkt koyun dedi. Yani o mantıkla geldi direkt. Sülale.
Buradakilerin mantığı arsalarımız bölünmesin.
Hmm.
Arkadaşlar selamünaleyküm. Bugün yirmi yedi Ağustos iki bin yirmi üç. Adıyaman'dayız. Atatürk Barajı'nda at çek yöntemiyle balık avı yapacağız. Asıl hedef balıklarımız şabut, Fırat turnası. Tabi merada e, bizir balığı bol. Muhtemelen bol bol bizir de alacağız. Çünkü bizir hemen hemen her kaşığa vuruyor. Bugün e, Kamil kardeşimle beraberiz. Kamil de yine bu bölgede çok profesyonel bir şekilde spin av yapan bir hobidaşımız. Genç yaşına rağmen bayağı bilinçli bir şekilde av yapıyor. Hangi balığı alıkoyacağını, hangi balığı alıkoymayacağını, ne zaman av yapacağını çok iyi bilen bir arkadaş. Ya spin disiplinine hakim bir arkadaş. Ee, şimdi bugün dört kişi av yapacağız merada. E, hepsi de Adıyaman'ın en eski spincileri. İki arkadaş biraz geride kaldı. Onları kadraja alamadım. Daha sonra inşallah alacağım. Ee, şimdi avımıza başlamadan önce kısaca takımlarımıza bilgi vereceğiz. Takımlara bilgi verdikten sonra da e, Bismillah deyip avımıza başlayacağız. Ben bugün e, Daiwa ile, e, Daiwa ile çalışacağım. Elazığ bölgesinde genelde e, Shimano, Shimano ile çalışıyorum. E, Adıyaman'daki takım genelde Daiwa. Kamışım Daiwa Lateo doksan M L, yani medium light dediğimiz e, modeli iki yetmiş dört yedi otuz beş atarlı bir spin kamışım. E, makinede Daiwa Laguna üç bin C modeli. Örgü misinam Shimano kairiki e, koyu gri sıfır on sekiz milim sekiz X örgü misinam. Liderim ise e, sıfır otuz beş milim Daiwa'nın Tournament modeli. E, yüzde yüz florokarbon misinası. Şöyle bir minik klips. Bugün yoğun olarak Bugün yoğun olarak aksiyonun e, kesmelerini kullanacağım. Çünkü şabut, bizir, e, özellikle şabut e, kesmeyi seven bir balık. O yüzden bir de bu aksiyonun kesmeleri biraz da bizir balığını andırdığı için, yani bizir balığına biraz da benzediği için e, o yüzden biraz da aksiyon e, kesmelerine ağırlık vereceğim. Şöyle göstereyim. Mesela şu beyaz benekli, şu bakır, şunlar sarı benekli. Tabi tabi farklı farklı gramajlara sahip olan kaşıklar. Bu yine beyaz benekli on dört gram. Şu an çalışacağım kaşık işte şu sarı benekli. Ee, benim takım bu şekilde.
Arkadaşlar şöyle takım makinem Savage Gear S G S altı dört binlik. Üzerinde Kenda'nın Surfcast sıfır on yedi milimetre ipi var. Önünde de kırklık liderim var. Kamışım Savage Gear Salt C C S Salt on iki kırk iki iki yüz altmış santim bir kamış. Yem olarak da şimdi yine Savage Gear'ın şu kaşığını kullanıyorum. Çok memnunum. Güzel balıklar aldım daha önce. Ee, tabii merada av yaparken değiştiriyoruz sürekli kaşıkları. Şimdilik bununla başlayacağım.
Arkadaşlar Elazığ bölgesinde biz genelde biraz kalın misina kullanıyoruz ama Adıyaman bölgesinde çok kalın misina gerek yok. Biraz daha şabut ağırlıklı olduğu için bu bölgelerde e, ip ne kadar ince olursa avcılığınız ve atış yerimiz o kadar artar. E, yani biz daha önce çok kalın ip kullanıyorduk ki halen de zaman zaman kullanıyorum. Ama bize ince ip kullanmayı Kamil biraz daha e, tavsiye etti. Ve nitekim de ince ip kullandığım zaman hem av yapmak çok keyifli hem de atış yerimi çok iyi. Özellikle Adıyaman bölgesi için kesinlikle çok kalın ip kullanmayın. Yani sıfır on sekiz, sıfır on dokuz, maksimum sıfır yirmi bir benim tavsiye edebileceğim. Kamil'in de ipi sıfır on yedi, hatta daha önce bir balık kaçırdı. Yaklaşık bir kırk kilo civarıydı sanırım. sıfır on altı ile çekmişti. Ve ya balık niye kaçtı? İpi bir yere sürttüğü için kaçtı. Yoksa yani ipi patlattığı için kaçmadı yani. Yani ipin çok kalın olmasına gerek yok. Ve Adıyaman bölgesi için kesinlikle çok kalın ip kullanmamanızı tavsiye ederim. Evet arkadaşlar, takımlarımız kısaca bu şekilde. Bismillah deyip başlayalım.
Rast gelsin herkese.
Acele etmesem takılmaz ama.
Birbirimize yakınız o yüzden.
Birkaç atış yapalım zaten şey yaparız ya.
Aynen.
Birkaç yerden sonra ben de bakalım.
Burada ben florokarbon kullanmıyorum. <laughs> Var da.
Yok mu ben? Çok daha profesyonel, çok daha iyi ama çoğunlukla kullanmıyor bu kadar fazla. Var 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 da. kırk beş mi ne?
Kullandığın kaç? Normal öyle misin?
Var biraz.
Arkadaşlar ilk bizirimi aldım. Dedim ya bizire kalam aldırmayacağım. Kaçtı kaçtı, kaçmasa da zaten salacağım. Evet, bayağı iri bir boy. Arkadaşlar dedim ya bu aksiyon yirmi iki gram, biraz da bizir balığını andırdığı için onu kullanacağım. Ve üçüncü atışta vurdu. Hadi git bakalım, şimdilik sizleri alıkoymuyoruz. Yürü.
Senle gittiğimizde ben senle gitmeden önce üç kere orada turna aldım o Kuştepe'nin koylarında. Üçünü de atmıştım zaten sana. Yani aynı dönem ama bu sene hiçbir şey yok. Ya balık bu sene kışın yoğunlaşacak, biraz daha soğumasını mı bekliyor suyun, anlamadım ki.
Aa, yok, bizir vurdu ya. Takılmadı. Bizir net olarak vurdu ama alamadı. Ha, ucunda. Arkadaşlar bir balık da aldım. Muhtemelen bizir. Ufak. Kafa vuramayanlara suya eğleniyoruz arkadaşlar. Böyle çat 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 kafa vurması lazım. <laughs> O iyiymiş yine ya.
Ya sıcak ya, hayvan yorgun.
Ya bir ben kalamayı sıkmışım ya. Baksana ki abi. Gerçi kaşıkla çıktı ha. He iyi. Sakin sakin çılgın. Şunu aldık. Aksiyon sarı benekli on sekiz gram Glow, Glow yüz elli olan bir kaşığımız. Ya ben demiştim zaten daha önce aksiyonun kesimleri bu bölgede çok güzel iş yapacak diye. Evet devam. Şimdi bizirimizi bırakalım.
Haydi. Git. Şabut görürsen onları gönder. Şabut, turna. Tamam mı koçum? Oo, aldı. <laughs> Arkadaşlar bizir yine kıyıda aldı. Yine sarı benekliyle. Çılgın.
Biraz hareketlenirse balık.
Aynen aynen, ben de onu diyecektim sana. Hadi git bakalım. Oo, ulan ağzını paramparça etti ya. Of, bu yaşar mı Kamil ya? Gerçi yaşamazsa ki ne yapacağız ki? Yani zaten dışarıda da ölecek, kötü olacak.
Turnaya yem olur.
Yine suda bir ihtimal yaşama şansı var. Ya da dediğim gibi büyük.
Çok mu yırttı?
Baksana paramparça oldu ağzı.
Abo.
Arkadaşlar yine şunu aldık. Aksiyon yirmi, aksiyon on sekiz gram sarı benekli kesmeyle aldım. Devam rastgele. Ya bunu bırakacağım artık. Valla gitti ama çok yaşama şansı yok bence. Arkadaşlar sabahki kahvaltıdan sonra bir şey yemedik. Öğlen oldu. Acıktık. Öyle atıştırmalık. Yufka bir de helva. Süper. on numara. Afiyet olsun. Arkadaşlar bugün genel olarak aksiyonun bütün kaşıklarını denedim ama en çok kullandığım şu bizir modeli dediğimiz, yani bizir yavrusunu andıran model. Bir de sarı benekli. Bunların atış yerimi çok iyi. Yani bayağı uzağa atabiliyoruz bunları. E, o yüzden bunlara biraz yoğunlaştım. E, bir de şöyle de bir bilgiyi aktarayım. Yani bunlarda biraz da jig mantığı olduğu için kesmelerde e, şu halkayı söktüm. Yani biraz da düzgün bir aksiyon verebilmek için, biraz daha aksiyonu kendi zevkime göre ayarlayabilmek için, dikey ya da yatay aksiyon verebilmek için şu halkayı da söktüm ben. Ayrıca bu da bir bilgi olsun. Biraz bununla çalışalım. Bir bu, bir sarı benekli. Değil, bunların atış yerimi çok iyi olduğu için, yoksa farklı sahteler de var. Hatta Rapala da var, Popper da var. Ama balık açıkta. O yüzden yoğun olarak bu atış yerimi iyi olan kaşıkları kullanıyorum. Devam rastgele.
Arkadaşlar bir balığımı daha aldım. Muhtemelen bizir. Bıraktım onu. Yok burada. Evet. Bizir. Gel bırakacağım seni, gel. Arkadaşlar şöyle. Yine aksiyon yirmi iki gram. Bu bizir modeli dedim, kesmeye vurdu. Bayağı iri bir bizir. Evet, balığımızı bırakalım. Arkadaşlar öğleden sonra saat üç oldu. Maalesef daha şabut ya da Fırat turnasından bir hareketlilik yaşayamadık. Ama gün boyu buradayız. İnşallah gün içinde güzel trofe boyutunda bir balık almak nasip olur. Avımıza devam edelim. Arkadaşlar ekipten biri şabut aldı. iki kilosu var mı Mustafa abi? iki kilosu var herhalde. iki kilosu var mı? iki kilo.
Var.
Evet. Bırak, bırakacaksın mal mı koyacaksın?
Bırakacağım.
Tamam, devam. Rastgele.
Bak abi gör gör. Video salımı da al. Büyüsün de gelsin abi. Gelecek nesle bize bir şans tanıyalım.
Evet, kesinlikle.
Evet, hadi git bebeğim. Haydi git bakalım.
Tamam. Tebrikler abi.
Eline sağlık abi.
Arkadaşlar yine bizir.
Hadi git bakalım. Nasıl? Arkadaşlar yine bizir. Üst üste. Hansen. Arkadaşlar üst üste bizirleri şunu aldım. on sekiz gram. Devam. Aa, ufak turna. Arkadaşlar turna yavrusu aldım. Ufak bir turna. Baya minik. Yani yasal limitlerin altında bir balık zaten. Sakin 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 bırakacağım seni. Oh, tam da gözüne geçmiş. İnşallah gözünü çıkarmayız. Heh. Arkadaşlar şu kaşığa vurdu. yirmi iki gram aksiyon. Beyaz benekli kesme. Turnamızda limit altı bir balık. Bunu aynı şekilde suya iade edeceğiz. Arkadaşlar turnamız baya küçük. Yani vicdan limitleri geçtim. Yasal limitlerin altında bir balık. Bunu aynı şekilde suya iade edeceğiz. İnşallah avımızı bitirmeden daha büyüklerini almak nasip olur. Evet. Hadi bakalım git. Dedeni gönder. Babanı gönder. Daha büyük bir bu balık gönder. Evet.
Arkadaşlar yine aynı kesme. yirmi iki gram beyaz benekli kaşık. Turnamızı saldıktan sonra bir daha attım. Peşine bir balık daha taktım ama şu an ne olduğunu kestiremiyorum. Ha, bizir. Bizir. Bizir bol zaten. Gel bırakacağım seni, gel. Uf ya arkadaş. Tamam. <laughs> Arkadaşlar kendi kurtuldu. Bayağı iri bir bizir. Yani anaç boyut. Git bakalım. Yine şunu aldık. Devam. Rastgele. Arkadaşlar yine balık. Yine aynı kesme. Beyaz benekli. Bu da muhtemelen bizir, evet. Arkadaş kendin kurtul da uğraştırma beni hadi. Hop lan hop. Taşa gitme. Kancaların üçünü de almış arkadaşlar. Ya bu hayvanın ağzı çok büyük değil. İşte aldı mı üçünü alıyor. Arkadaşlar yine bu kesmeyle aldık. Bizirimizi salalım. Avımıza devam edelim. Arkadaşlar bugünkü avımızı da sonlandırdık. Zaten güneş şu an battı. Ee, beraber ava gelmiş olduğumuz bir arkadaş akşam suyunda şabut aldı. Şabut da limit üstüydü. Yalnız çeken arkadaş artık bu bölgede bu bölgenin en, es, en eski spincileri olduğu için, en eski spincilerden olduğu için artık şabuta, turnaya doyduğu için o boylar artık alıkoymuyor. Ee, ki kendisi de zaten bilinçli bir spinci hobidaşımız. Ee, ben de bir turna aldım e, akşam suyunda. Zaten bizirleri saymıyorum. Bizir bol bol aldık. Aldıklarımızı da saldım. Yani bizir akşam suyunda eve götürmelik. E, önce alırım diye düşündüm. Ama sonra artık uğraşasım gelmedi. Aldım, bütün bizirleri de bıraktım. E, zaten genelde almış olduğum bizirleri de aksiyonun e, kesmeleriyle aldım. Sadece bir tanesini farklı bir sahteyle aldım.
Ee, onun dışında bir tane turna aldım. Turna hani normalde ben e, yasal limitlere değil vicdan limite bakarım. Yani üç dört kiloluk turnalara kadar e, bırakırım. Salımını yaparım. Bugün alıkoymuş olduğum turna, yani bugün almış olduğum turna e, vicdani limiti geçtim. Yasal limitlerin altında da bir turna. Yani onu her halükarda bırakmam gerekiyordu zaten. Onu da aynı şekilde suya iade ettim. Yani çok aksiyonlu bir gün olmadı. Çok aksiyonlu bir av olmadı. Umduğumuzu bulamasak da yine güzel bir vakit geçirdik. Sporumuzu yaptık. Bu bize yetiyor zaten. Umarım keyifli ve faydalı olmuştur. Tüm arkadaşlar bize de rastgele. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.